Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man dövüş oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benden başka istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Hmm, tamam. Arkadaşlar bir saniye, internet sıkıntısı varmış. Halledip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, burada şimdi bu adamlar tüm insanları öldürdü. Şimdi bunları geberteceğim. Böyle özel gücümü attım. Hepsini arkadaşlar şimdi tekmeleyip yumrukluyorum. Bir tane bana vurdular. Şöyle. Arkadaşlar bakın şimdi özel gücümle vuracağım. İki kişiyi öldürdüm. Bir kişiyi de öldürdüm arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar size bu oyunu indirip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir dövüş oyunu. Size tavsiye ederim. Bakın şöyle özel gücümü attım. Arkadaşlar bakın özel gücüm böyle kendisini sinirlendirip ateş rengine ateş rengi oluyor ve bıraktığında hemen ölüyor. Hemen düşmanlara hasar veriyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Burada bir ninja var. Arkadaşlar küçük resim aldım. Şimdi bunları pataklamam lazım. Alın. Alın, alın, alın. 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 Şurada bir tane adam var. Elisinde silah var diye şov yapıyor. Bir yere insin. Arkadaşlar bu arada ben buyum. Çok güzel bir karakter. İsmi, ismi Dan. Oyunun ismi de Dan the Man. Evet şöyle buraya gidip zıplayalım. Şurada balık varmış. Şuradan zıpla. Şuradan arkadaşlar suya girdim. Ama iksirim var. Hemen ölmem. Şuradan da gir. Kaset. Ve arkadaşlar ustamıza gidelim. Bize et satıyor. Bir tane et alalım arkadaşlar. Yine gidelim. Arkadaşlar bu dükkanda yine et alalım. Ve epey et aldık. Şöyle ilerleyelim. Burada bir tane adam varmış. Çok güçlü birisine benziyor. Bunu hemen suya attım. Hemen öldürdüm arkadaşlar. De güçlü dedim adama, tek attım. Hayır.
Öleceğim arkadaşlar, dur şuradan böyle. Hayır, zıplayamadım. Ben de böyle gideyim. Burada gizli alan var. Şuradan elmamızı alalım. Silahımız da oldu. Şuradan in. Buralarda arkadaşlar adamlar var. Şimdi hemen ona silah sıkacağım. Bakın şu nişan alma tuşuna bastığımda onu öldürdüm. Şimdi ilerleyelim. Hayır. Ben de ateş edeceğim. Ama benim silahım daha güçlü. Şuradan zıpla. Lan yine bunlar. İki mermim var. Birisine tek attım. Sizi aşağı atayım. Ha, hayır. Adama bak. Bir kalk. Bu adamı, bu adamı da indirdim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ana, arkadaşlar merak etmeyin. Ölmedim. Arkadaşlar ben bir iksir alayım. Evet arkadaşlar, maalesef öldüm. Ben de yine başlamaya karar verdim. Buradan direkt hızlıca başlayacağım arkadaşlar. Durmadan başlamak istiyorum. Şuradan al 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 al. Şuradan devam et. Şu adamı al, bunu da al. Şuna bir tekme at. Şuradan ilerle. Buradan zıpla. Şunu at. Şuna silah sık. Şuna bir tekme at. Evet, şimdi iyi başlıyorum. Şuradan zıpla. Ve buraya geç. Tamamdır, bırak. Attım kasetimi. Şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Hop zıpla. Şuradan elmayı ye. Şuradan ilerle. Buradan zıpla. Şuradan zıpla. Buna bir kere vur. Şuradan ilerle. Buradan yine adam çıkacak arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi. Bir tane. Hayır. Özel gücümü atamadım. Böyle vur. Yerine tekme at. Gel lan buraya. Hepsini arkadaşlar dövdüm. Buna da bir özel güç at. Şuna da bir tane vur. Al lan. Bunu geberttim. Şuna bir tekme. Özel gücümü hazırladım arkadaşlar. Gel lan. Attım arkadaşlar. Şimdi şuna da vur. Şöyle şöyle. Topladım hepsini arkadaşlar. Başka kaldı mı? Kalmış. Buna da direkt bir özel güce tek atacağım. Tamam. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle devam. Şöyle ilerleyelim.
Arkadaşlar ilerledim. Burada bir dövüş var. Lan burada kalkancı var. Arkadaşlar bu epey sıkıntı birisi. O yüzden iki özel güçle hemen geberttim bunu. Şuna tekme atamıyorum. Çünkü hep kuyunun olduğu şeye takıldım. Şuna vur. Şuna böyle pat. Tekte attım. Bu da öldü. Ve şurada arkadaşlar kaset tekerimizi. Ve kaydedildim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burada bir kutu var. Arkadaşlar bakın adam yaklaştı. Aynı anda adam yaklaştığı gibi aynı vurdum. Bu adamı hallettim. Tamam. Boşuna özel gücünü kullandım. Buradakini de hemen aşağı atacağım. Git tamam. Bunu da attım arkadaşlar. Yine burada birisi var. Gebersen. Burada bıçak var arkadaşlar. Pat pat. Arkadaşlar bakın fırlattım. Altı bıçağım kaldı. Bir tane size göstermek için fırlatayım. Şöyle fırlatıyor arkadaşlar. Size bu oyunu indirebilirsiniz. Oyunun ismi Dante Man. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Pat. Tekte attım arkadaşlar. Şöyle ilerle ve suya düştü. Hataydı. Şuna da tek. Arkadaşlar bazen bu bıçak mavi fırlatıyor. Mavi fırlattığında adama tek atabiliyorsunuz. Ben de öleceğim ya. Elma buldum iki. Şöyle ilerleyelim. Pat. Hayır. Vurma vurma. Arkadaşlar epey kişi var. Hayır hayır hayır. Tek bir hasar yememem lazım arkadaşlar. Uf uf arkadaşlar. Fena dövüş oluyor. Size gerçekten indirebilirsiniz. Bu adamı direkt öldürmem lazım. Dur şuradaki kutuları açacağım ben. Şu kutulardan. Lan yine mi siz? Arkadaşlar yine bunlar. Ha, hayır. Öldüm arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar can satın alma çalıştım. Ama maalesef satın alamıyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyse abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.